İyi günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı. Arkadaşlar artık biliyorsunuz sınavlarımız bir senaryo. Hayatımız bir senaryo hocam. Hayatımız bir senaryo. Peki arkadaşlar bu senin senaryonun konusunda bugün zaten numaraları yazdım buraya, sizler göreceksiniz. onuncu sınıfın bize ait olan kazanımlar ile ilgili numaraları yazdım. Onları incelersiniz. Peki neler var bu senaryomuzun içerisinde? Yine en başta toplamaya, çarpma yoluyla sayma ile ilgili bir soru. Yine permütasyon iki soru. Sınırlı sayıda permütasyon, sıralı daha doğrusu tekrarlı permütasyondan bir soru olacak. Yine arkadaşlar kaç farklı şekilde kombinasyon yani seçimle alakalı iki tane soru olacak. İki tane binom açılımı Pascal üçgeni olacak. Yine bir tane olasılık sorularla ilgili, bir tane de örnek uzay, işte imkansız olay, kesin olay gibi sorularla ilgili toplam on tane yazılı sınavı yani klasik sınav soruları hazırladım, sizlere sundum. Sınavlarınızda emin olun bunlara benzer sorular gelecek. Tabii ki bunların aynıları değil ama amcaları, dayıları, teyzeleri, kuzenleri derler ya, benzer sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Senaryo altı. Peki soru bir. A şehrine B şehrine üç, B şehrine C şehrine beş farklı yoldan gidilebilmektedir arkadaşlar. Şıkları vermişler. Bunlara göre tek tek bulalım. Kalemi aldık. Bakın size önerim kesinlikle durdurun, çözmeye çalışın. Sonra birlikte paylaşalım. Buyurun. Bakın birinci şıkka gelelim önce. Renkli kalemi aldım. Sarı kalemi çok seviyorum ben. bir. Bakın A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilirdi? A'dan B'ye üç. O zaman şöyle yazalım, yapalım önce. A'dan B'ye üç farklı yol var. B'den C'ye de beş farklı yol var arkadaşlar. üç, dört, beş. Peki nedir o zaman? A'dan B'ye gidecekseniz üç çarpı beşten on beş farklı yoldan gidilebilir. Peki ikiye diyor ki A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir diyor. O zaman üç çarpı beşte gittiğinize göre herhangi bir kural olmadığı için beş çarpı üçte de döneceksiniz. Yani on beş çarpı on beşten on beşin karesi. Şıklarda buna bakarsınız ama şık yok olduğuna göre iki yüz yirmi beş sonucuna ulaşmak zorundasınız arkadaşlar. üç. Gidilen yoldan dönülmemek şartıyla, bakın buna dikkat edin. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Hepsinde B şehrine uğramak şartıyla diyor arkadaşlar. Renkli kalemi yine aldım bu defa. Bakın burada önce üç çarpı beşte A'dan C'ye gittik B'ye uğramak şartıyla. Diyelim ki şu alttaki yolu kullandık giderken. Dönüşte bunu kullanamayacağımıza göre dört. Yine bu arkadaşı kullandık diyelim ki dönüşte onu kullanamayacaksınız. Diğer iki yolu kullanacaksınız. iki olacak. Yani on beş çarpı sekizden de yüz yirmi sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar. Hocam zaten biz bunu çok iyi öğrenmiştik ve çözdük dediğinizi buradan duyuyorum bakın. Soru iki.
Kümesinin elemanları kullanılarak üç basamaklı rakamları tekrarsız ve beş ile bölünebilen kaç sayı yazılır? Unutmayın arkadaşlar, beş ile bölünen ya da on ile bölünen dedikleri zaman sıfırla ilgili bir olay varsa ayrı yapmanıza fayda var. Yani direkt olarak sıfır için ayrı. Çünkü beşe bölünme kuralı neydi? sıfır veya beş. O zaman sıfır için diyorum buraya. Buraya da beş için diyorum. sıfır için kaç basamaklı olduğuna dikkat edin. üç basamaklı. O zaman üç tane çizgimi çektim arkadaşlar burada. sıfırı en sona koyduk. O zaman buraya bir tane yazdık. Bir tane. sıfırı yazdığınız zaman bakın rakamları tekrarsız mı değil mi değil mi? Buna dikkat edin. Tekrarsız diyorsa bir tane sıfır yazdığın zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı. altı çarpı beşten buraya bir tane otuz tane yakaladık. altı çarpı beşten otuz. Bu defa geldik beş için. Bakın yine üç tane basamak olduğu için üç basamağımı çiziyorum. Buraya beşi yazdık. Yani sona bir tane koyduk. Fakat başa sıfır da gelemeyecek arkadaşlar. beşi koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalıyor rakam ama sıfır başa gelemez. Çünkü niye gelemez? E, o zaman dedikleri üç basamaklı olmaz. O zaman buraya beş tane gelecek. Artık ortaya sıfır da gelebilir. beş tane de buraya gelecek. O zaman beş çarpı beşten de yirmi beş de buraya olacak arkadaşlar. Toplam kaç sayı yazılabilir demişti. otuz tane başta yazdık. yirmi beş tane de buradan. elli beş tane. ikide iki. yirmi puan gara cepte. Peki üç. Yücel kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılan beş harfli anlamlı ya da anlamsız harf öbekleri soldan sağa alfabetik sırayla diziliyor. Arkadaşlar buna göre baştan elli birinci harf öbeği kaçtır diyor arkadaşlar. Ben harf öbeği dedi, diye yazdım ama o aslında kelime yazıyor kitaplarda ama kelime olmuyor. Çünkü anlam ifade etmediği için ben harf öbeği olarak yazdım. Kafanızı karıştırmasın. Hocam kitaplarda öyle yazmıyor da demeyin. Hmm, görüyorum sizi. Peki bakın baştan elli birinci diyor. Arkadaşlar bakın ne diyor? Anlamlı ya da anlamsız harf öbekleri soldan sağa alfabetik sırayla sıralanıyor. O zaman önce bakıyorum Yücel kelimesinde C en başta. C ile başlayacak. C ile başladığına göre buraya artık bir, iki, üç, dört tane gelecek harf. Yani geri kalan dört, üç, iki, bir, yirmi dört tane C ile başlar. Unutmayın, C ile başlayan yirmi dört tane olacak. Çünkü en başa C'yi koydum. Bundan sonrakiler dört, üç, iki, bir diye sıralanacak. yirmi dört tane. Peki sonra C'den sonra E gelecek arkadaşlar. Alfabetik sırayı iyi düşünün. E ile başlayan, bakalım şimdi E ile başlayan yine dört tane buraya gelecek. Bakın E o zaman yine dört, üç, iki, birden dört kere üç, on iki, yirmi dört tane yine yirmi dört tane E ile başlar.
Bakın yirmi dört yirmi dört ne yaptı arkadaşlar? kırk sekiz yaptı. Bana ne soruyor? elli birinci. Artık ellinci, kırk sekizincisini bulduk. Şimdi renkli kalem aldım yine. kırk dokuzuncusuna bakıyorum arkadaşlar. Artık E bitir, C'yi bitirdik, E'yi bitirdik. Bundan sonra L gelecek. L ile başlayacak. Sonra E, C, sonra E. Değil mi? Bakın alfabetik sıraya göre. Çünkü artık L ile başladığımız garanti. L, C, E, Y, Ü, V, Y, Z olacak. Pardon. Hocam Ü, pardon. Ü ve Y olacak. Bakalım şimdi. L en başta, C, E, Ü, Y. Güzel. Alfabetik sıraya dikkat edin arkadaşlar. Ben yanılabilir misiniz? Yanılmayın. Bu kırk dokuzuncusu. Peki L, C, E, Y, Ü. Bu ellincisi. Yine bakalım L, C. Arkadaşlar bundan sonra ne yapıyorum bakın. Ü'yü buraya yazıyorum. E ve Y. Bu da elli birincisi. Bir kontrol edelim. L ile başlayacak kesinlikle. Sonra C olacak. Sonra bakın orada artık kırk dokuz ve elli yazdığım için Ü'yü başa aldım. E'yi onun yanına, Y'yi oraya koydum. Yani L, C, Ü, Y olarak yazılmış olur. elli birinci harf öbeğimiz de bu olur arkadaşlar. Bu nasıl bir şekil? Bakın neler yaptım. Bunu silelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapacaktım. elli birinci harf öbeğinde bulmuş olduk. Unutmayın, bunlarda yapacağınız mantık bu. Alfabetik sıraya göre diyor veya küçükten büyüğe diyor, bazen büyükten küçüğe. Bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Soru dört. Kalamar kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek A ile başlayan fakat A ile bitmeyen kaç farklı harf öbeği yazılabilir? Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz nokta ne olacak? Kalamar bir kere tekrarlı permütasyon. Yani şöyle yapalım. Önce A ile başlayacak. A'yı çakıyorum arkadaşlar buraya. Bakın A'yı yazdım. Ne kaldı geriye? Bir tane A yazdık. K kaldı. L kaldı. A, M, A, R. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı faktöriyel bölü iki tane A tekrar etti. Diğerleri birer tane tekrar ettiği için yazmamıza gerek yok. Çarpı bir faktöriyel diyelim. Yani altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Yani en küçüğüne kadar küçülttük. Bunlar cırtladı. Ne olacak? otuz, yüz yirmi, üç yüz altmış. Buradan bir üç yüz altmışı yakaladık. Fakat bakın ne diyor burada? Dikkat edin. A ile başlayan fakat A ile bitmeyen. Ben şimdi A ile başlayan bütün hepsini bulmuş oldum. Şimdi A ile bitenleri de bulacağım. Bütünden çıkaracağım. Bu kadar basit. Yani A ile başlayacak. Bunu zaten çakmıştık. A ile de bitecek. Bunu da çakıyorum. Renkli kalemi al Nevzat. O zaman ne kaldı elimde? K var. A'nın birini yazmıştık. İkisini yazmıştık pardon. L, M, A, R. Bakalım. Kalamar, evet. Yani iki, bir A'yı başa yazdım, bir A'yı sona yazdım. O zaman ne olacak? beş faktöriyel. Burada bakın tekrar eden yok. Tekrar durumu olmadığı için direkt beş faktöriyel. Bu da beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yüz yirmi olacak.
Peki bana ne diyor? A ile başlayacak, A ile bitmeyecek. O zaman üç yüz altmıştan ben eğer yüz yirmi çıkartırsam bana sorulan sorunun cevabını bulmuş olurum arkadaşlar. Yani bütünden A ile bitenleri çıkarttık. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Soru beş. Kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir A bulunur, iki E bulunmaz, üç A bulunur, G bulunmaz. Aslında güzel bir soru. Bakın birincisini hemen yapalım şimdi. dört eleman dediği için bakın ben buraya dört tane kutucuk çiziyorum. Yani şöyle bir, iki, üç, dört tane. Çünkü dört eleman seçeceğiz biz. Bakın unutmayın bunu. Burada kaç? üç, altı, sekiz tane eleman var veya sekiz kişi var. sekiz kişi içerisinden dört kişi seçeceğiz. Bir takım kuracağız mesela. Veya tiyatroya gideceğiz. sekiz ile de gidemiyoruz. O zaman A bulunacağına göre arkadaşlar şuraya A torpili diyorsun. Buraya yazdık A'yı. Geriye kaç tane daha seçmeniz gerekecek? üç tane daha. A kesinlikle torpili olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman kalıyor. yedinin üçlü kombinasyonu. Unutmayın seçim kombinasyonu. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı birden değil mi? Kısa yolda buydu. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyel. Buradan üçte iki altı otuz beş. Peki ikiye gelelim şimdi. E bulunmaz diyor. Arkadaşlar yine dört tane kişi yazıyorum burada, dört tane kişi. Yine dört kişi seçiyorum. Bakın en başta dört elemanlı diyor çünkü. Fakat bu defa ne diyor bana? Arkadaş E bulunmasın diyor. E gıcık. Yani o dört kişinin arasına E'yi koymayacaksınız. Çünkü ya çok geveze benim gibi dermişim. E atın gitsin arkadaşlar. O zaman ne kaldı geriye elimde? Yine yedi kişi kaldı. Fakat bu defa dört kişi seçeceksiniz. Çünkü torpilli yani seçmiş olduğunuz bir kimse yok. yedinin dörtlüsü. Aslında bu yukarıdakiyle aynı, hatırlayın. yedinin üçlüsüne eşittir. Çünkü dört ile üçün toplamı yedi olacağı için o da yine otuz beş çıkacak. Peki üç. A bulunur, G bulunmaz diyor. Arkadaşlar bakın. Yine bir, iki, üç, dört tane olacak burada. A var yine torpilli. Tamam mı? A var. Şunu bir silelim önce. Çünkü bu artık bizim için kullanmayacağız. Bakın ne diyor? A bulunacak fakat G bulunmayacak. Arkadaşlar A zaten torpil olduğu için yazdık onu. G de gıcık olduğu için yazmadık. G bulunmasın diyor. Attık onu gitti. Geriye kaç kişi kaldı? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi kaldı. Yani altının arkadaşlar üçlüsü olacak. Çünkü zaten A torpiliydi, onu seçtik. altının üçlü kombinasyonu. O da altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyel. Yani üç çarpı iki çarpı birden altı gitti yirmi. Yani bunlara dikkat edeceğiniz nokta bu olacak. Yani hangisi var hangisi yok. Bunlara göre yaparsanız zaten zevkli bir konu. altı. Aralarında dört kişinin ehliyetli olduğu dokuz kişiden altısı bir arabaya binecek. Seyahat edecektir. Arabayı kullanan kişinin ehliyetli olması şartıyla. Zaten ehliyetsiz araba kullanamazsınız. Yakalanırsanız büyük ceza yersiniz. Seyahat edecek bu altı kişi kaç değişik şekilde seçilebilir? Arkadaşlar bakın ben ne yapardım sizin yerinizde olsam? A, B, C, D, E ve F. Bu arkadaşlarımız ehliyetli. Yani bunlar kesinlikle arabayı kullanabilecek ne diyelim nitelikte.
Ama ehliyetsiz olan da var. Çocuk var mesela. G, H ve K. Toplam kaç kişi olduk? dokuz kişi olduk. Şimdi altısı bir arabayla seyahat edecek. Arkadaşlar toplam altı kişi alacaksınız. dokuz kişiden altısı bir arabayla seyahat edecektir. Arabayı kullanan ehliyetli olmak şartıyla seyahat edecek altı kişi kaç farklı şekilde seçilir? Arkadaşlar buradan şu altı kişi ehliyetli olduğu için, değil mi? Bu altı kişi ehliyetli olduğuna göre bunları hemen seçelim. Ne yaparsınız altı kişiden? altının arkadaşlar beşini, altının altını seçersiniz. Şöyle altını seçersiniz, sıkıntı yok. Geri kalan üç kişi de hiç kimseyi seçmezsiniz. üçün sıfırlı kombinasyonu. Ya da altı kişi de beş kişi seçersiniz arkadaşlar. Çünkü toplam altı kişi ehliyetli, beşini de alırsınız. Geri kalan bir kişi daha lazım ya sana, altı kişi seyahat edecek. O zaman üç tane de birli. Bir de artı diyelim, şuraya sıkıştırmayalım. Artı altı kişiden dört kişi seçersiniz. üçün ikilisini seçersiniz. Bakın hep altıya tekabül ettiriyorum. Artı yani seçtiğiniz kişilerin sayısı hep altı olacak. Çünkü altı kişi seyahat edecek. Artı altının üçlüsünü seçersiniz. Çarpı geriye kalan üçün üçlüsünü seçersiniz. Bundan sonra artık bitti. Çünkü altı kişide üç, altı kişi de eğer iki kişi seçerseniz e, toplam altı kişi seçemezsiniz. Geri kalan üç kişiden nasıl altı kişiye tamamlayacaksınız? Bu kadar. Yani altının altılısı birdi arkadaşlar. bir çarpı üçün sıfırlısı bir artı şunu bitirdik. altının beşlisi altı idi. Çarpı altının beşlisi, şunu renk kalem alamadım. altı çarpı üçün birlisi üçtü. Artı bunu da bitirdik. Şuna geldi sıra. altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. Yani altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. Bunu yazmak zorundayım. Çarpı üç. Artı bu da bitti. altının üçlüsü arkadaşlar altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir. üç faktörü yani çarpı bir. Renkli kalemi aldım yine. bir buradan gelecek. on sekiz buradan gelecek arkadaşlar. Burada iki kere üç, üç kere üç dokuz, kırk beş buradan gelecek. Artı üç kere iki altı bunu götürecek. yirmi buradan gelecek. kırk beş, altmış beş, yetmiş üç, seksen üç, seksen dört sonucuna ulaşırsınız. Bakın özet geçiyorum. Yani burada altı kişi ehliyetli olduğuna göre altını altınızdan alırsınız. Alırsınız. Sonuçta diğer üç kişiden hiç kimseyi almazsınız. Çünkü ehliyet, hepsine ehliyet. Haydi ehliyetler gidiyor kardeşim bu yolculuğa. Bitti. Ya da altı ehliyetten beş kişi alırsınız. Ehliyetsizlerden bir kişi daha alırsınız. Sonuçta beş tane ehliyetli adamın var. Sonra altının dörtlüsünden üçün ikilisi, altının üçlüsünden üçün üçlüsü. Hep unutmayın, seçtiğiniz kişi sayısı altı olacak. Çünkü bize sorulan soruda diyor ki altı kişi kaç değişik şekilde seçilebilir? Yani bu kadar basit. yedi. Arkadaşlar bu aslında e, binom açı, Pascal üçgeni. Binom teoremi diyoruz ama Pascal üçgenini. Çünkü Pascal üçgeniyle de ilgili de konuya vakıf olmanız öneriliyor. Bakın x yetmiş üç, y yetmiş bir olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi bunu koyarsanız hesap makinesini alırsınız, pat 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 yaparsınız.
Ama hesap makinesi yok. Çalışacak bu saksı, çalışacak. O zaman bakıyorum x'le bir, dört, altı, dört, bir. Yani bu bir şeyin katsayısı bir, dört, altı, dört, bir. Neydi arkadaşlar? Pascal üçgeni bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir. Demek ki bu arkadaşımız x eksi y'nin dördüncü kuvvetinin açılımı. Bu kadar. Bakın neyin açılımı olduğunu görmeniz önemli. X eksi y'nin dördüncü kuvvetinin açılımı. Yani yetmiş üç eksi yetmiş birin dördüncü kuvveti. ikinin dördüncü kuvvetinden ikinin dördüncü kuvveti nedir? on altıdır hocam. Harikasınız. Açılımında A B karenin terimin katsayısı kaçtır? Bakın bunu binom teoreminden de yaparım ben. Ama şimdi oradan yapmayacağım. Çünkü burada Pascal üçgenini anlatmaya çalışıyorum ya. Şimdi bu neydi? Bunu bir daha yazalım. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir. Böyle gidiyordu hani bir, dört, altı, dört, bir, bir işte. Burada bir, üç, üç, biri kullanacaksınız. Yani şöyle renkli kalem yazalım. Arkadaşlar bir, üç, üç, biri geniş geniş yazıyorsunuz bu şekilde. iki a'nın kübü, iki a'nın karesi, iki a'nın birinci kuvveti, iki a'nın sıfırıncı kuvveti. Geliyorum renkli kaleme yine. En sağ taraftan ikincisini yapıyorum yani. üç b'nin kübü, üç b'nin karesi, üç b'nin birinci kuvveti, üç b'nin sıfırıncı kuvveti arkadaşlar. Yapalım şimdi bunu. Bakın iki a'nın kübü sekiz a küp. Arada artı olduğu için hep artı. Artı üç b'nin sıfırıncı kuvveti gitti. üç. iki kere iki dört. Bakın şurada ikinin karesi dört. on iki. Hocam bence çok dar sıkıntılı oldu. Arkadaşlar bakın ben bunu şöyle bir önce şurayı bir şekilde şöyle hoşuma gitmedi. Bakın şu şekilde. Biraz geniş yazacağım çünkü dar oldu ya, sıkıntı anlatama, anlatırken de zorlanacağım. Bakın bir daha yapıyorum. bir, küçük yazıyorum yani biraz. üç, üç, bir. Heh, şimdi oldu. Renkli kalem al Nevzat. Neydi? iki a'nın kübü, iki a'nın karesi, iki a'nın birinci kuvveti, iki a'nın sıfırıncı kuvveti. Renkli kalem aldım. Çarpı üç b'nin kübü. Sağ taraftan başladım. üç b'nin karesi, üç b'nin birinci kuvveti, üç b'nin sıfırıncı kuvveti. Artık renkli kalemi aldık. Bakın buraya hep artı, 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 artı. Mantığı bu kadar basit. Yani bir, üç, üç, bir katsayılarını kullanarak biz burada binom teoremi değil de Pascal üçgeni kullanmış olduk. iki a'nın kübü arkadaşlar sekiz a küp. üç b'nin sıfırıncı kuvveti bir. Artı. Bakın burada, burada bir üç var. ikinin karesi dört, on iki, otuz altı a kare b. Artı. Burada üçün karesinden dokuz gelecek. dokuz b kare. dokuz, iki ile üç, altı, elli dört a b kare. Artı iki a'nın sıfırıncı kuvvetinden dolayı bir gelecek. bir, üçün kübü yirmi yedi, yirmi yedi b küp. Bana soruyor. Diyor ki arkadaşlar diyor. A B kareli terimin katsayısı kaçtır? Bakın A B kare şurada. elli dört A B kare olacağından katsayı neymiş? O zaman katsayı elli dört.
Anladım diyenler kaç kişi var? Oo, hepiniz parmak kaldırdınız. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar sekiz. İfadesinin açılımında sabit terim kaçtır? Normalde sabit terimi bulmanın yolu, yolu x'e sıfır koyarsınız. Ama burada x'e sıfır koyamazsınız. Çünkü tanımsız yaptığı için bunun yapılışı şu arkadaşlar. Binom teoremini hemen anlatıyorum. N'in, bakın şöyle a artı b'nin n'inci kuvveti denildiği zaman n'in r'li kombinasyonu çarpı a üzeri n eksi r çarpı b üzeri r olarak yazılabilir. Biz buna binom teoremi diyeceğiz. Binom açılımı ya da binom teoremi. Bunun avantajı şu. Demin açtık ya, hani o işte kübünü şekli açtık ya, her terimi bulmak zorundasınız. Burada bu nokta atışı mesela hangi terimi soruyorsa direkt onu bulmanın metodu bu. Anlatabildim mi? Yani burada dikkat edeceğiniz nokta bu olacak. O zaman yazıyorum. altının r'li kombinasyonu çarpı birinci terimin altı eksi r'lisi çarpı ikinci terimin eksi bir bölü x'in r'lisi. Bakın aynı formül. A artı B üzeri n'in. Yine yazıyorum altının r'li kombinasyonu çarpı x üzeri on iki eksi iki r. Ben tabii ki şu eksi bir var ya, o eksi birden kurtuluyorum. Eksi bir üzeri r çarpı x üzeri eksi r diyorum. Burada amacınız şu olsun arkadaşlar. Bakın iki tane x'li terim var. O zaman onları tek e, tabanda yapmak zorundasınız. Yani altının r'li kombinasyonu çarpı x üzeri on iki eksi üç r çarpı eksi bir üzeri r. Buraya kadar anlaşıldık. Peki bakıyorum şimdi bu sabit terim dediğim zaman x üzeri sıfır olması lazım. Unutma, burası sıfır olmalı. Yani x üzeri sıfırlı terim sabittir. Şöyle bir çerçeve için alalım. Daire için alalım tabii ki. Daire şeklinde çerçeve. O zaman on iki eksi üç r eşittir sıfırdan buradan r'nin dört olduğunu yakalıyorum ben. Bunu şöyle bir bulut için alalım. Yakında yağmur olup yağsın. Yazıyorum artık altının dörtlüsü çarpı x üzeri sıfır, zaten amacımız buydu. Eksi bir üzeri dört. Eksi bir üzeri dört çift kuvvet olduğu için onu hiç yazmaya gerek yok. Bu altının ikilisidir. Çarpı x üzeri sıfırdan altı çarpı beş bölü iki çarpı bir çarpı x üzeri sıfırdan otuz, on beş. Yani sabit terimin on beş olduğunu yakalamış oluruz arkadaşlar. Mantığını anladık. Anladım diyen kaç kişi var? Tebrik ediyorum. Peki. Arkadaşlar olay işte imkansız olay, kesin olay gibi olaylarda irdelemekte fayda var. İki zarın atılması olayında zarların üstüne gelen sayıların toplamının on üç olma olasılığı olayı B olsun diyor. Arkadaşlar bakın iki zar atıldığına göre hatırlayın A'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, her yüz birden altıya kadar rakamlar var. B'de var. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplama on iki, on üç olabilir mi arkadaşlar? Bakıyorsunuz şimdi hiçbir zaman olmuyor. O zaman S B sıfırdır. Buna biz ne diyeceğiz? İmkansız olay. Arkadaşlar şöyle, şöyle yazıyorum. İmkansız olay.
Yani P imkansız olay dersek sıfırdır. P kesin olay sayısı arkadaşlar birdir. Zaten olasılık unutmayın sıfırla bir arasında. sıfır da olabilir, bir de olabilir. Yani sıfırsa imkansız olay, bir ise de kesin olay olarak adlandırılır. dört doktor altı hemşire arasından iki doktor ve dört hemşireden oluşan bir sağlık ekibi oluşturma olayı A olsun. Buna göre A'nın eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın dört doktordan iki doktor seçeceksiniz. altı hemşireden de dört hemşire seçeceksiniz. Bu kadar. Çünkü burada seçiyorsunuz. Şimdi dört doktordan iki doktoru seçtiniz. Birini sağa, birini sola, birini sola, birini sağa almanın bir anlamı yok ki. Seçim var burada. O zaman bu bir kombinasyon sorusu. dört çarpı üç bölü iki faktöriyel yani iki çarpı bir çarpı altının dörtlüsüyle altının ikilisinin eşit olduğunu bilmeyeni dövüyorlar. Bizim orada altı çarpı beş bölü iki çarpı birden buradan altı gelecek, buradan da on beş gelecek. Buradan arkadaşlar doksan olarak bulursunuz. Güzel bir soru seçmişim. Bir kutuda büyüklükleri aynı. dört sarı, altı lacivert. Allah Allah. dört sarı, sarı lacivert. Hangi takım? Top vardır. İki top çekildiğinde rastgele çekilen topların birini sarı, diğerini lacivert. Arkadaşlar yani biri lacivert olacak, biri sarı. Ya da biri sarı, biri lacivert. Çünkü burada dikkat edeceğiniz nokta şu olacak arkadaşlar. Olasılık soruyor çünkü. Biri sarı, biri lacivert olabilir. Ya da biri lacivert, biri sarı olabilir. Çünkü ilk seçtiğiniz sarı, ikinci seçtiğiniz lacivert ya da ilk seçtiğiniz lacivert, ikinci sarı, sarı olabilir. O zaman bakıyorum şimdi toplam kaç tane top var? on. onda arkadaşlar birinci lacivert gelme olasılığı altı. Çarpı artık dokuz tane kalır. Çünkü yerine atıldır demiyor. Bak unutmayın buna. Çekilen top veya seçilen top yerine atılmak üzere demiyor. O zaman eksilmek zorunda. Sarı gelme olasılığı bakıyorum dört. Ya da artı, çünkü daha bitmedi işimiz. Birinci sarı, ikincisi lacivert gelir. Yani sarı gelme olasılığı dört bölü on çarpı yine dokuz olacak, bu defa altı bölü dokuz. Aslında bunu iki ile çarpsanız da olur. Yani yirmi dört bölü doksanı iki ile çarpacaksınız. Çünkü ikisi de aynı şey. O zaman buradan kırk sekiz bölü doksan gelecek arkadaşlar. kırk sekiz bölü doksanı sadeleştirdiğiniz zaman bakın ikisi de ikiye bölünüyor. Hatta başka kaça bölünüyor bakıyorum. altıya da bölünüyor mu diye bakıyorum da altıya da bölünüyor, evet. altıya böl on beş, altıya böl sekiz arkadaşlar. sekiz bölü on beş olarak bulmuş olursunuz. Tabii ki bir sürü teknik var ama bunun bu tekniğiyle çözmeyi başarırsanız iyi olacağına inanıyorum arkadaşlar. Peki on. Bir koşuda A, B ve C kişileri koşmaktadır. A veya B koşucusunun kazanma olasılığı üç bölü sekiz, B veya C koşucusunun kazanma olasılığı on üç bölü on altıdır. Buna göre B koşucusunun kazanma olasılığı kaçtır? Bakın yarışmayı yalnız bir yarışmacı kazanacak. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir kere P A artı P B olasılık olarak P C eşittir birdir. Unutmayın üç yarışmacı katılıyorsa bunların olasılığı kesinlikle birdir. Topladığınız zaman olasılıkları toplamı birden büyük olamaz ya da sıfırdan küçük olamaz. Unutmayın bunu. Kafanıza çakın. Bakıyorum şimdi P A artı P B arkadaşlar veya diyor eşittir üç bölü sekiz. P B artı P C ne çıkıyormuş arkadaşlar? Olasılıkta on üç bölü on altı. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam eğer, bakın burada iki tane P, yani P A artı P B olasılığı artı P C olasılığı, bir tane de ne kaldı orada elimde? P B olasılığı. üç bölü sekiz artı on üç bölü on altı oldu arkadaşlar. Bunu genişletiyorum iki ile. Bakın burası neydi? Şu arkadaşımızın toplam birdi. Çünkü bütün olasılıkların toplam bir olmak zorunda, unutmayınız. bir artı B, B'nin olasılığı eşittir iki, üç, altı, on dokuz bölü on altı olacak. Arkadaşlar B'nin olma olasılığını soruyor bana. B'nin koşusunu kazanma olasılığı P B eşittir on dokuz bölü on altı eksi birden. Buradan B'nin olasılığı arkadaşlar on altı üç bölü on altı olarak bulmuş olursunuz. Bu da iyi bir soru seçtiğim anlamını çıkartır. Peki arkadaşlar, bakın farkındaysanız yine onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı ile alakalı bir senaryo seçtim. altı numaralı senaryoyu seçtim ve bu senaryoya uygun soruları da sizlere sundum. Bana göre bunlara benzer sorularla karşılaşırsınız. Emin olun bunları iyice dinledikten sonra ve hatta kendiniz yavaş yavaş çözmeye başladıktan sonra, benden sonra bir daha çözmeye çalıştıktan sonra takıldığınız bazı konular olacaktır. Onlara bir dönün şöyle, aa bu neydi, şu neydi diye yüz alacaksınız. İnanıyorum sizlere. Sizler de kendinize inanın arkadaşlar. Peki bundan sonraki projelerimize görüşmek üzere. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.